Aracınızın arka amortisörlerinde herhangi bir yağ kaçağı gözlemlenmedi. Eski yağımız süzüldü. Amortisörlerimizde, körüklerimizde herhangi bir yırtık, kaçak söz konusu değil. Diskimiz iyi durumda. Balatamız ortanın üzerinde iyi durumda. Şu anda herhangi bir problem yok. Arabada yoğun yağ kaçakları mevcut.
Şimdi Yusuf abi demiştim ya, ilk önce bir alt takımı yapmamız lazım bizim. Alt takımı yaptık. Testini yaptım. Evet. %60-70 oranında sesler çözülmüş. Ama bir baktım sol taraftan ses geliyor hala. Takur tukur takur tukur ara ara ara. Hiç kolay kolay başımıza gelmeyen bir şey var. Şöyle bakıyorum abi. Görüyor musunuz? Bu sizin yayınız. Kırık. Arabanın yayları kırık. Amortisörleri patlak. Bakın. Şöyle görüyor musunuz yayı? Hala ses geliyor. Biraz daha ara tara yayın kırık olduğunu. Amortisörün, tut şunu şu yavrum. Amortisörün şurasında durması gerekiyor normalde. Buradan kaymış gitmiş. Buraya dayanmış. Yay kırık vaziyette. Yani bu arabanın amortisörü ve yayları değişecek. Masrafımız çoğalıyor. Bilginiz olsun. Araç şu an yürüyebilir. Sizin işinizi görebilir. Eve gidebilir. Ama işlemlerine devam edeceğiz. İster araç kalsın, ister gelip alın. Şimdi biz aracın alt temizliğini de yaptık. Kaldır oğlum arabayı. Alt temizliğini yaptık. Şu an kurutuyoruz. Yani o sızan yağ, bunlar aracın motorundan çıkan yağlar temizliği yapıldı. Nasıl yağlar? Sızan yağlar yani. Şu an altı temiz işte, kurumasını bekliyoruz. Çıkan pislikler de bunlar. Alt temizliği de ne için yapmıştık? Sızan yağların nereden sızdığını bulmak için yapmıştık. Bir tanesi şurada gördüğünüz gibi yağ kütüğü derler abici. Yağ kütüğü eskimiş, yağ kütüğünden geliyor. Yağ kütüğü şuradaki müşür oradan geliyor. Yani bu şekilde nereden geldiğini tek tek hemen yağ sızdırmaya başlamış yani. Bulacağız. Şu an için yağ kütüğünden kesin geliyor bak abi. Yağ kütüğünü zaten çok eski, onu değiştireceğiz. Bilginiz olsun. Yağ ondan sonra bu alt karterin contası değişecek. Bak şuradan görüyor musun abi? Alt karter contası değişecek. Üst tarafta şimdi oraları temizledim ama üst tarafta külbütör kapak contaları var. Onlar da değişecek. Yani yağla da alakalı Abi sorunu var. Şurada akisle alakalı, düzeltiyorum, akis demişim. Krank keçesi. Krank keçesi değişecek. Yani işimiz biraz çok abi bu arabaya. Aslında bu arabayı biraz yaptırdıktan sonra ya bineceğiz artık ya da satın. Bunlar çok iyi arabalar değil aslında da. Abi sonuç olarak durum böyle. Yağ kaçaklarımız devam ediyor. Tekrar söylüyorum, bak hemen kendini belli etti. Alt karter contası ikinci nokta. Ondan sonra müşürlerin olduğu yerler ve üst tarafta külbütör kapak contaları abi. Bunlar ana kaçakların olduğu yerler.